Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Böcek oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Ben seviye atlayamadım arkadaşlar. Siz şunu biliyorsanız yorumlara yazın. Bu şu alttaki şeyi nasıl ilerleteceğinizi yorumlara yazın biliyorsanız. Arkadaşlar öyle ben büyüyeyim. Arkadaşlar öyle büyüyelim işte arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar. Yanında çıkıyor. Abone olmadığınızda çıkmıyor bildirimler arkadaşlar. Çünkü abone olduğunda arkadaşlar abone olmadığında çıkmıyor. Çünkü hani arkadaşlar siz bakıyorsunuz ya her zaman arkadaşlar göremiyorsunuz ya, abone olmadığınızda yazıp videoları izleyebiliyorsunuz. Ama abone olduğunuzda sizin bir YouTube şey çıkıyor. Böyle üstünde bir çizgi var iki tane. Ona tıklıyorsunuz. Sonra bir tane şey geliyorsunuz. Benim resmi şeyi bildirimleri de açabiliyorsunuz öyle arkadaşlar. Öyle bildirimleri açabiliyorsunuz sadece arkadaşlar. Bu videoya 1000 like gelsin. Şunu da alayım hadi. Yes! Son anda aldım arkadaşlar. Son anda. Go! Son anda. İzleyelim onları arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdur. Geldim. Arkadaşlar dönmüyordu. Onun için videoyu durdurdum. Oyundan çıktım. Turuncu kutuya doğru ilerleyelim arkadaşlar. Oo! Gördünüz mü? Çok güzel olmuş. Aha, dev böcek geldi. Hemen yapalım arkadaşlar. Şunun dolunca bir seviye level atlıyorsunuz arkadaşlar. Şurada level yazıyor zaten. Hangi şeyi seçelim arkadaşlar? Bence bunu seçmeyelim. Bu çok kötü. Telefondan yapamıyorsun yani. Tamam, update diyelim. Çık çık çık. Bu kutuyu bitirelim ya. Ay, olmaz öyle. Değil mi arkadaşlar? Olmaz. İskeletor. Sinek. Aşağıda da görüyorsunuz arkadaşlar ilerlediğini. Benim şeylerim çok komik değil mi arkadaşlar? Bakın. Sünger Bob. Sünger Bob çok komik. İçine mi girmiş o? İçine mi girmiş? İçine girmiş, bug yapmış da içine girmiş. Ben de girmek istiyorum. Arkadaşımın kanalını nasıl koyacağımı bilmiyorum. Yazsanıza. Koyacağım. Böyle hemen yapıyoruz arkadaşlar. Günde 2 video gelecek. Yine bu dedim. Hadi zıplayalım arkadaşlar. Wow, wow, wow.
Muz görürseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Aha, fare yeri gelmiş ne? Yine burada. Göstereyim arkadaşlar size. Kurbağayı göstermiştim. Şimdi fareyi göstereyim. Gidiyorum. İçeride bir şey. Ya öldürmüşler ya fareyi. Birazdan tekrar geleceğim arkadaşlar buraya. Fareyi öldürmüşler. Hemen toplayalım arkadaşlar. <clears throat> Muz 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 çabuk alalım. Burada yeni şey gelmiş. Çok ışık vuruyor ya gözüne, göze. Çocuğun şeyini ele geçirelim hadi. Oh. Bim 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 bim. Ele geçirdik çocuğun şeyini. Benim karakterimi gördünüz değil mi arkadaşlar? Diğer videomu da izlemeyi unutmayın. Bir video, 3 video attım ben arkadaşlar. Bakın karakterim bu. Diğer videomu izlemediyseniz izleyin. O da çok eğlenceliydi arkadaşlar. Hangi yeri seçelim? Şurayı seçelim. Yapıp toplayalım arkadaşlar. Değil mi? Update mi? Hayır mı? Göstereyim mi? Size gösterdim. Ayıp olmasın. Ama bunu geçemeyebilirim arkadaşlar. Ama zor çünkü bu arkadaşlar. Telefondan olduğu için. Telefonda zor, tablet veya bilgisayarda zor, tablette kolay ama arkadaşlar. Çıkacağım ya. Uf. Tablette kolay. Ana! Duvarın içine mi girdim az önce? Bak oldu oyunda. Buradan da ben 4-4 alıyorum. 2-2 alıyorum artık. 4-4 alıyordum. Yine 2-2 oldu. Merhaba. Mor kutu, mor kutu, çabuk çabuk.
Mor kutu buldum. İnanamıyorum. Bunlar nadir çıkıyor bu arada arkadaşlar. Kırmızı daha nadir. Mor biraz nadir ama kırmızı daha nadir. Turuncu da nadir. Ama şuradaki nadir değil. Turuncu da nadir. Çünkü o her yerde çıkıyor bu kutu. O küçük kutu arkadaşlar, gördünüz değil mi? Şu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? <clears throat> Şu an vurduğum nadir çıkıyor. Biraz nadir çıkıyor ama kırmızı daha daha nadir çıkıyor. Arkadaşlar. Turuncu da biraz. Arabam.com. Arabam.com. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. İçine mi girdi yine? Girmemiş. Çok az kaldı bir şey daha atlamam arkadaşlar. Hemen tıklayalım. Şurada turuncu mu var? Yok. Arkadaşlar şurada turuncu var sandım da.
Hemen yapalım arkadaşlar. <laughs> Siz Samsung'dan şuna nasıl, şu ok ekran şeyini nasıl tıklayacağım söyleyebilir misiniz? Aa, ben unutmuşum, bir kere tıklamıştım ve çıkmıştı. Videoyu da bitiremiyorum. Çünkü tam yanlışlıkla ona bastım. Arkadaşlar. <clears throat> İçeriden al bak bak çabuk alalım, iyi oldu. Biri mi girdi içine? Şuradan bir yere girebiliyor mu ya? Bir milyar. Bu açılıyor arkadaşlar. Şu Robux'lu ama. Şu da Robux'lu. 400 Robux. Bu da 200 Robux ok işareti. Bu böcek benden bir altın, iki altın da hemen şuna arkadaşlar. Hop. Bu 7 geliyor. Şu kirazı alalım. Sonra saldırmaya başlayalım. Bunu seçelim arkadaşlar. Hemen ana update'e tıklayalım mı, tıklamayalım mı? Tıklamayalım. Bunu göstermiştim arkadaşlar. Şu da olsun. Aha. Normal. Tıklayalım arkadaşlar. Hemen yapalım arkadaşlar. Hop böyle de.
Hadi 4 oldu. Biraz daha yaparsak olur arkadaşlar. 7 7 7, hep 7 7 veriyor. Kırmızı 20 20 veriyor arkadaşlar. Mor da 8 8 veriyor. Turuncu kaç verdiğini unuttum. Hadi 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 hadi. Ve dön. Açacağım ya. Yanlışlıkla kabul etti. Oh baby. Şu kutu bitiyor. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.